Başın sağ olsun Aksel.
Teşekkür ederim Tülin teyze.
Bu yaşta gerçekten çok zor bir şey yaşadınız. Bilmeni isterim ki her zaman yanında olacağız.
Biliyorum, sağ ol.
Anneciğim. İyi misin? Bir şeyler hazırlatayım sana.
Yok, istemiyorum. Begüm nerede?
Sakinleştirici verdik Barış'la. Odasına götürdük. Bence sen artık kendini düşün biraz, olmaz mı?
Ya Melis, bir sürü gelen giden var şimdi ya.
Ya sen merak etme. Gelen giden anlayış gösterecektir buna.
Tabii mutlaka. Bu arada ben müsaade isteyeceğim sizden. Ama dediğim gibi bence hatta Melis'le beraber bize gelin. Yalnız başınıza kalmayın derim ben. Ha?
İyi fikir bence.
Yok yok, hiç gerek yok Tülin teyze, gerçekten sağ ol. Şimdi Begüm'ün hareket edecek hali yok pek zaten.
Peki, nasıl isterseniz. Ama ne olursa çekinme lütfen, olur mu?
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim. Oturalım mı biraz? Gel.
Bırak artık kendini biraz. Yani güçlü görünmeye çalışma. Bu kadar büyük bir olay yaşadın. Hiç ağlamadım bile. Ama ayıp bir şey değil ki.
Sana teşekkür edemedim. İki gündür beni bir dakika bile yalnız bırakmadın, sağ ol.
Boş ver sen beni. Sen iyi ol. Önemli olan o benim için.
Böyle olmamalıydı Melis ya. Babam böyle ölmemeliydi ya.
Merhaba.
Merhaba.
Ne hoş, ne güzel bir aile tablosu böyle. Sana bir şey söyleyeyim mi? Karın gerçekten çok kaba. Yani insan bir merhaba der değil mi?
Seninle konuşacağız Tülin ama sonra.
Ne zaman istersen.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geç. Başın sağ olsun.
Zeynep?
Cihan Hocam, Demet teyze.
Ee, Aksel nerede? Tamam biz çıkalım gelsin sen.
Canım, yani temel döndünüz.
Yani işte. Geldik eşyalar falan. Yerleşeceğiz.
Başın sağ olsun Aksel.
Teşekkür ederim hocam.
Yani <clears throat> nasıl olduğunu tahmin edebiliyorum. Kolay değil, çok zor. Ee, ama herhangi bir şeye ihtiyacın olursa buradayız biliyorsun.
Biliyorum, teşekkür ederim, sağ ol.
Çok üzüldük Aksel.
Teşekkür ederim Demet teyze, sağ ol.
Kızım. Ee, neymiş peki, ne olmuş? Polis bir şey söyledi mi?
Yok, henüz bir şey yok.
Ee, biz ailenin kalanlarına da bir başsağlığı dileyelim.
Tamam hocam.
Buradayız zaten, konuşuruz.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Sana daha fazla kötü haber vermek istemezdim ama bunu görünce dayanamadım.
Ne oluyor?
Mesut'cum istersen sen anlat ne olduğunu.
Bir dakika, ne anlatacak?
Zavallı Aksel. Oğlum uyan artık. Bunlar bizi aldattı. Kerem'le ikisi bizi aldattı. Şimdi böyle utanmadan yanında durabiliyor işte.
Melis. Konuşsana Melis.
Ne oldu, dilin mi tutuldu şimdi de?
Melis bir şey söyle.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Yani özür dilerim, ben daha önce gelemedim. Yeni döndük İstanbul'a.
Önemli değil, buraya geldin ya.
Begüm.
Yatıyor.
Çok üzgünüm Aksel.
Teşekkür ederim. Gel otur biz de istersen.
Yok, benim gitmem gerek şimdi. İşte eşyalar falan geliyor, onlarla ilgileneceğim.
Annem babam burada ama.
Benim onlardan ayrı bir işim var. Daha sonra gelirim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep, nereye gidiyorsun?
Hı. Gitmem gerek Yağmur, sorma şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.